Car Parking'de drift ayarlı Supra nasıl yapılır? Eğer oyuna para yatırmayacaksanız yani 925 hiç bir arabada yapacaksınız bir veya ikinci viteste, ama eğer drift ayarlı bir Supra yapacaksanız oyuna para yatıracaksanız da üçüncü viteste yapabilirsiniz. Birazcık referans olsun diye gösteriyorum. Çok ben beceremiyorum ama şimdi göstereyim. İlk önce dizaynı siz değiştirebilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Motorlardan eğer 1665'e 95 HP yapacaksanız bu 400 binlik ve paralı olan alacaksınız. Yoksa 200 binlik. Diğerlerden de üçlü turbo, tur lastiği, yeni egzoz, ECU ayarlama, fren, hızlı şanzıman, ara soğutucu, egzoz sesi ve egzoz atışlarını yapmanızı öneririm. Güzel oluyor. Lastiği sıfıra getirmeniz gerekiyor şuradan. Süspansiyon ayarları. Ağırlık merkezi de şöyle bir şey. Kendinize iyi bakın, bay bay.